Film boyunca yüzyıllardır İslam aleminin beklediği kutlu ve mübarek şahsın fiziksel özelliklerini inceledik. Allah'ın izniyle Hazreti Mehdi'nin zuhuru çok yakındır. Hazreti Mehdi'nin gelişini haber veren alametlerin hemen hepsi içinde yaşadığımız dönemde ortaya çıkmış, bir kısmı ise halen süre gitmektedir. Bu haber, iman edenlerin şevk ve heyecanını artıran çok büyük bir müjdedir. İslam alimleri yüzyıllardır Hazreti Mehdi'nin zuhuru heyecanıyla yaşamış, kendi zamanlarındaki olayları onun çıkışının öncü alametleri saymış ve gelecek nesillere de bunları aktarmış, müjdelemişlerdir. Hazreti Mehdi gibi mübarek bir şahsı tanıyabilmek, yakınlarından olabilmek, ona destek olabilmek, tüm insanlara yönelik hayırlı faaliyetlerinde ona yardımcı olabilmek, tüm insanlar için büyük bir nimet ve şereftir. Müslümanlara düşen en önemli sorumluluklardan biri ise tüm inananları bu konuda müjdelemek ve bu kutlu şahıs gelmeden önce en güzel hazırlığı yapabilmek için çaba sarf etmektir. Kur'an'da ahir zaman ve Kur'an ahlakının tüm dünyaya hakim olacağı konularında işari manada pek çok ayet bulunmaktadır. Bu ayetlerden birinde Rabbimiz Kur'an'da iman edenlerin mutlaka üstün geleceklerini şöyle müjdelemektedir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Onlar Allah'ın nurunu ağızlarıyla söndürmek istiyorlar. Oysa Allah kendi nurunu tamamlayıcıdır. Kafirler hoş görmese bile. Elçilerini hidayet ve hak din üzere gönderen O'dur. Öyle ki onu, hak din olan İslam'ı bütün dinlere karşı üstün kılacaktır. Müşrikler hoş görmese bile. Bir başka ayette ise Allah, İslam ahlakını tüm yeryüzüne yerleşik kılacağını şöyle haber vermektedir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Allah, içinizden iman edenlere ve salih amellerde bulunanlara vaat etmiştir.
Hiç şüphesiz onlardan öncekileri nasıl güç ve iktidar sahibi kıldıysa, onları da yeryüzünde güç ve iktidar sahibi kılacak, kendileri için seçip beğendiği dinlerini kendilerine yerleşik kılıp sağlamlaştıracak ve onları korkularından sonra güvenliğe çevirecektir. Onlar yalnızca bana ibadet ederler ve bana hiçbir şeyi ortak koşmazlar. Kim bundan sonra inkar ederse, işte onlar fasıktır.